iki bin on altıda Irak'ın kuzeyine geçen yedi Serhat kod adlı Necdet Dağlar Dalı ve Barış Pınarı Harekatları sırasında sorumlu isimdi. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre teröristin etkisiz hale getirilmesi daha teslim oldu. Sene başından
Beyler neler hissettiler bir sorabilir miyiz?
Biliyorsunuz her sene geleneksel olarak bir nostalji bir olayımızı canlandırmak için açık hava sineması yapıyoruz. Eskiden İskenderun'da onlarca açık hava sineması vardı. Maalesef bunların şimdi hiçbiri yok. Biz o nostaljiyi tekrar yaşatalım diye o günlere tekrar hem gençlerimizi hatırlatalım, hem annelerle, babalarla çocukları bir arada böyle bir etkinlikte bulunduralım diye geleneksel sinema günleri yapıyoruz. Tabii onu yaparken eskiyi canlandırarak eski arabaları, eski motorları, işte ikramları yaparak o günün bir anısını burada tekrar yaşamak istiyoruz. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Güzel ve anlamlı günde öncelikle nostaljik arabalarıyla, motorlarıyla bu günümüzü şenlendiren, güzelleştiren değerli misafirlerimize başta kurucum ve şahsım adına teşekkür ediyorum. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında Yükseliş Koleji Bilim Kampüsü olarak etkinliklerimize bugün itibariyle açık hava sinemasıyla başladık. Bundan sonraki etkinliklerimiz dört ve beş Kasım'da Üstün Dökmen hocamızla hem velilerimize yönelik bir iletişim seminerimiz olacaktır. Mutlaka velilerimizi dört ve beş Kasım'da, dört Kasım'da ortaokul ve lise velilerimize, beş Kasım Cumartesi günü saat on birde, Cumartesi günü saat on birde de ilköğretim, ilkokul velilerimize Doğa Üstün Dökmen'in semineri olacaktır. Bütün velilerimizi bekliyoruz.
Sunuyoruz. Ve Arsuz Kaymakamımız Sayın Hacı Hasan Gökpınar'ı konuşmalarını yapmak üzere.
Malumunuz olduğu üzere Arsuz ilçemiz eğitim hizmetleri noktasında çok şanslı.
Bölgenin hatta ülkenin en kaliteli okullarına Arsuz'da sahibiz. Hem devlet okulları noktasında hem de özel okullar noktasında Arsuzlular için, Arsuz'un öğrencileri için hizmet veriyor. Hakikaten biz eğitim kalitesinden de son derece mutluyuz. Zaten bunu da başarıda görüyoruz.
Anne, dışarı çıkabilir miyim? Hayır, çıkamazsın. İki dakika sonra çocuk çık dedi diye.
İzah ediyorum. Nerede senin fesin? Başımda. Yok. Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun ha?